Adıyaman Valiliği meydana gelebilecek muhtemel bir afet ve acil durumlarda kullanılmak üzere arama kurtarma faaliyetlerine yönelik teçhizat kapasitesini genişletti. Muhtemel bir afet veya acil durum halinde vatandaşlara en hızlı ve profesyonel şekilde ilk müdahaleyi gerçekleştirmek ve aynı zamanda arama kurtarma faaliyetlerine yönelik teçhizat kapasitesini artırmak amacıyla AFAD İl Müdürlüğü'nce Jandarma Teşkilatı'na alınan arama kurtarma ekipmanları envantere kaydedildi.
Çalışıyor. Kesme kuvveti yüz kırk dört ton, ayırma kuvveti doksan ton olan bu cihazın depremde
Vali Osman Varol, deprem başta olmak üzere yaşanması muhtemel doğal afetlere ve kazalara etkin ve hızlı bir şekilde müdahale etmek amacıyla AFAD İl Müdürlüğü'nce alınarak jandarma envanterine kaydedilen arama kurtarma ekipmanlarını inceledi.
Evet. Kolay gelsin arkadaşlar.
Verilen arama kurtarma eğitimlerinin ardından jandarma ekipleri alınan bu malzemelerle bir kat daha donanımlı hale gelerek muhtemel afetlere daha etkin şekilde müdahale etmiş olacak. İl Jandarma Komutanlığı'na alınan benzinli ağaç kesme testeresi, taşlama makinesi spiral, benzin motorlu, daire başlıklı beton ve demir kesme, kesici ayırıcı, batarya kombi, aydınlatma takımı, jeneratör, elektrikli delici, mekanik kırma kurtarma aleti, demir kesme makası, burç ve diğer teçhizatlarla ilk müdahale ekipmanları kapasitesi genişletilmiş oldu.
Asrın felaketi olarak adlandırdığımız altı Şubat depremleri sonrasında ilimiz Adıyaman'da beş bin dokuz yüz elli üç enkazda arama kurtarma çalışması yapılmıştır. Söz konusu arama kurtarma çalışmalarına dört bin elli iki arama kurtarma personeli, iki yüz seksen dört araç ve beş arama kurtarma köpeği katılmıştır. Yapılan çalışmalar sonucunda on yedi bin dört yüz doksan dokuz vatandaşlarımız enkazlardan yaralı olarak kurtarılmıştır. Maalesef sekiz bin beş yüz altmış bir vatandaşımız da hayatını kaybetmiştir. Deprem bölgesinin tamamına baktığımızda ise altı Şubat depremlerinde yıkılan yaklaşık otuz dokuz bin binaya otuz beş bin iki yüz elli arama kurtarma personeli ile müdahale edilmiştir.
Adıyaman ilinin arama kurtarma kapasitesinin arttırılması amacıyla komando ve özel harekat birliklerinin donatılması ve eğitilmesine yönelik Adıyaman Jandarma Komando Özel Harekat Taburu ile Gölbaşı Jandarma Asayiş Komando Bölük Komutanlıklarına Sayın Valimizin talimatları ile arama kurtarma malzemesi alınmış. Bu birliklerde görevli toplam yüz yetmiş altı personele AFAD İl Müdürlüğümüz tarafından yirmi dört Haziran yirmi Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında depremde arama ve kurtarma eğitimi verilmiştir.
Bu bulunduğumuz vazifelerde özellikle afet sonrası dönemin en Zor kısmı olan o akut müdahale döneminde, arama kurtarma çalışmalarının devam ettiği dönemde gerçekten çok büyük zorluklar çektik, çok büyük zorluklar yaşadık. Tabii ki afetin boyutu düşünüldüğünde aslında AFAD İl Müdürümüz sayısal örnekler verdi. İşin idealine baktığınızda bizim karşı karşıya kaldığımız afetle ideal sayıda arama kurtarma personeli ve ekipmanı görevlendirildiğinde dünyada mevcut olan bütün arama kurtarma ekibi ve eğitim almış kişi sayısı ve onların sahip olduğu ekipman bile bize ideal bir müdahaleyi o sayıda enkazda yapmamıza müsaade etmiyordu. İşte ilimiz örneğinde altı bine yakın enkazda çalışan arama kurtarma personeli bütün uluslararası desteğe rağmen istediğimiz sayıya yaklaşamadı bile. Tabii ki e, o dönemde insanlarımızın olağanüstü gayreti çabası, görevli arkadaşlarımızın insanüstü çabası ki Kahramanmaraş'ta olduğum dönemde o ilk günleri hatırlıyorum. E, hiç hemen hemen uyumadan sadece on beşer yirmişer dakikalık e, kısa molalarla, kestirmelerle arkadaşlarımız günlerce çalışarak mucizevi bir şekilde çok yüksek bir performans gösterdi.